Baba Ayşe'yi kaçırmışlar.
Ne? Ne diyorsun lan, kim kaçırmış?
Kerem kaçırmış.
Ne?
Ya Rızalar da şimdi atölyeye basmaya gidiyormuş Kerem'i öldürmeye.
Kerem'in atölyede olduğunu nereden biliyormuş?
E sorunca ben söyledim, atölyede değil mi? Kerem! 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 Kardeşim.
Abi?
İyi misin?
Ne oldu ya?
Olan oldu. Patlattın yine bombayı.
Yemin ederim ben bir şey yapmadım.
Tamam, bekle ben sana bir su getireceğim. Hanım bu ne hal ya?
Hanım ne ya Samet? Avrat deseydin bari daha otantik. Ya ben şöyle hazırlanmışım, bir atmosfer yaratmışım, havaya girmişim. Hanım bu ne ya? Bu mu?
Ya gülüm ne bileyim ya, böyle şeyleri gördüğümüz mü var? Erkenden getirdin yatırdın beni. Babam ayakta, Yelda abla ayakta, herkes ayakta. Vallahi çok tedirginim ya.
Samet sus. Bak başka zaman olsa seni paralardım. Ama şimdi hedefe kilitlendim. Havaya gir hemen.
Tamam.
Tamam tamam dur dur. Bak bu böyle olmadı. Ben şimdi içeriye tekrar giriyorum, tamam mı?
Tamam.
Hanımı unut.
Unuttum.
Daha ateşli, daha arzulu. Hanım yok. Hanım yok.
Yok yok.
Samet.
Hülya. Çikolatam.
Boyun batsın Samet ya. Ay ateş bastı beni.
Dur ben camı açayım sana.
Ya bırak camı kapıyı Samet. Ya, Sametciğim al al hadi hadi ne olur ne olur.
Ha, hı.
Aferin. Bak bu çocuğu yapalım.
Elbiseyi de çok iyi taşıyorsunuz Samet Bey. Taşırız elbet.
Bak bak yalandan nasıl da mutluluk fotoğrafları çekti. Ne yapıyorsun sen orada? Ne karıştırıyorsun? Samet yoksa sen çapkınlık mı yapıyorsun ha?
<laughs> Sultanım ne çapkınlığı olur mu öyle şey, ben yapar mıyım? Sen bir anda gelince bunlar antetli kağıt yani ben de çok şey yapamadım yani.
Şaka yapıyorum ya. <laughs> Ya sen kocaların en sadığısın. Sen karın öyle bir şey yapar mısın ha? <laughs> Şakaya da gelemiyorsun ha.
<laughs> Yok ben anladım, sen şaka yapıyorsun öyle bir de şey olunca yani ben de.
Hü- Hülya?
Samet'in sesi bu. Sen yat sen yat ben bakarım.
Ya Muhsin ne oluyor?
Dur dur Samet! Ne oldu oğlum?
Ay anne! Sıcak süt döküldü baba.
Aa oraya mı döküldü? Hay Allah ya.
Geleceğimiz yandı.
Ne geleceği ya?
Samet'inki yandı baba.
Hay Allah ya nasıl becerdiniz bunu be? Hadi çabuk çabuk buza yatırın buza yatırın. Geç küvete geç geç geç. Sen de buz getir çabuk buz. Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan neremle içiyorsun sen sütü be?
Çok eski usul bir kitleme. Bütün üreme organlarınızı ne yapmış?
Ne yapmış?
Ne yapmış?
Yapmış.
Kitlemiş.
Samet Bey, Samet Bey.
Ha.
Ne alırdınız?
Aa, ya bana şöyle bol yeşillikli tarak tavuklu bir şeyler hazırla, tamam?
Tabii.
Hadi. Hadi.
Samet Bey.
<laughs> Ay Allah.
Tamam. Tamam bir şey yok.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Tamam tamam tamam. Şöyle bir oturun oturun bir sakinleşin. Biz bir su alabilir miyiz? Tamam.
Oh.
Böyle masaya erkek gibi bam diye vuracaksın. Bundan sonra diyeceksin, bu evde ben ne dersem o olacak diyeceksin.
O kadar!
Şok şok şok.
Aa.
Yiğiterler durdurulamıyor.
Aa, aa, aa.
Muhsin Yiğiter'in oğulları İstanbul gecelerini birbirine katıyor.
Ay Samet değil mi? Ay vallahi de Samet. Ay.
Sakin ve mütevazı hayatıyla tanınan, mutlu bir evliliği olan Samet Yiğiter bu görüntüler için bakalım ne diyecek? Samet Yiğiter kardeşinin tahtını salladı.
Abini de kendine benzetmişsin nihayet.
Samet Yiğiter nasıl yakalandı?
Oo, nasıl yakışmış mı? Oho, beyler çakal.
Kerem Yiğiter'den sonra abisi Samet Yiğiter de çapkınlık turlarına başladı.
Ay sana verdiğim emekler haram zıkkım olsun Samet.
Ay ilahi Samet iki eline iki balonu da takmış. Ay hiç güleceğim yoktu.
Muhsin Yiğiter bakalım bu görüntülere ne diyecek?
Gülme Yelda gülme, gülünecek bir şey yok zaten.
Allah. Şimdi düştün elime. İntikam saati bro. İntikamım acı olacak. Hadi bakalım. Ee.
Kerem, ne yapıyorsun? Uyandırsana ya. Hala eğlence peşindesin. Uyandır. Uyandır hadi hayatım.
Hadi güldük eğlendik. Abi. Abi hadi uyanın bak. Vallahi yetişmemiz lazım. Babam öldürecek bizi. Volkan bari sen uyan koçum ya. Ne olur abi uyanın hadi. Abi.
Ha. Hadi bakalım.
Kızlar gelin gelin bunu kaçırmayın.
Ha, ben şimdi sizi uyandırırım. Siz uyanmıyor musunuz?
Allah!
Abi ne yapıyorsun gözünü seveyim. İnsan gibi uyandırsana ya.
Şimdi bu konuyla ilgili Gonca Hanım'a bağlanıyoruz.
Ee, ya ben sizi sabah dürttüm dürttüm bana mısın demediniz. Çare bırakmadınız yani bana, ne yapayım?
Kerem birader insan böyle uyandırılır mı? Biliyorsun ben yüzme bilmiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?